Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Supraland çekiyoruz. Supraland'in galiba 4. bölümü. Evet, 4. bölümü. Kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sessiz konuşmamın sebebi şu anda yani nasıl gösteriyorum? Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Saat 4:17. Yani bu videoyu gece çekiyorum. Yani bana gece oyun oynamama izin verdiler, imkan sundular. Ben de gece gece sizlerle birlikte video çekeyim dedim. Şimdi bize diyor ki mavi kristalden Makofi'yi al. Biz en son burayı falan tepinme şeyini aldık arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle. Şimdi burada ne yapacağız? Ne diyor? Şu mezarlar hakkında garip şeyler. Mezar yok ki orada abla. Allah. Gel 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 gel. Gel kardeşim. Heh. Tam alnından vurdum bu arada. Allah. Şuradaki şey açık. Arkadaşlar şeyin bitti, şu bar bitti. O yüzden şuradakini de öldürmeye çalışıyoruz. Ölmüyor. Aha. Gel buraya. Sonunda. Şöyle gidelim bakalım. Şurada para var bayağı. 10 coin'lik var iki tane. Yeter oğlum ya, bıktım şu adamdan. Şu arkadaşlar siz de şu silahlıdan bıktınız mı? Yorumlara yazın. Gerçekten beni çok sinir ediyor ya. Ha şükür. Ben buraya canavarlarla uğraşmaya geldim ya. Burada. Oğlum adam duvarın içine girmiş buna. Sen düş aşağı. Ya da sen düşme ama. Bura nere? Hayır. Ya ne yaptım ben?
Arkadaşlar sıkıntılı bir şey yaptık. Ne olduğuna dair gram bir fikrim yok. Gel buraya. Ne? Arkadaşlar ben nereye geldim ya? Bura nere? Şöyle bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ama uğraştırıyorlar da öldüm ya. Maalesef. Bayağı şeyler. Sıkıntılar arkadaşlar bayağı. O geberdi de onun olduğu yerde mi? Ne, bizim kapı bulmamız lazım illa. Şöyle geldim. Ben şunu alamadım ama. Şükür kurtulduk. Şöyle şunu şöyle. Olmuyor. Arkadaşlar gece video çekmek biraz garip. Oo, arkadaşlar buradan galiba çıkamayacağız. Ben buraya niye atladıysam zaten. Arkadaşlar canım bir. O yüzden öldük yani. Şöyle can şey yapacağım orada. Abi. Arkadaşlar buranın ne ya? Buradan çıkmam lazım. Ama maalesef ki oyunu yeniden başlatmam lazım. Şöyle yapıyorum. İnşallah buraya ışınlamaz, yukarı ışınlar. Yes be. Gerçekten bu iyi oldu arkadaşlar. Buraya ışınlamaz. Öbür türlü sıkıntıdaydık. Çünkü gerçekten öbür türlü bayağı sıkıntıdaydık. Şu kapıyı açtık. Buradan bu parayı alalım.
Şimdi nereden ne yapacağız? Şimdi o daha deminki yere bir daha girmem ben. Kabus gibi oğlum. Orası. Heh. Böyle bir yer attı. Bura nere? Bura nere? Ha, bu ta kaç bölüm geriye attı. Neyse. Şurada bir kapılar var. Onlara bakalım. Burada bir şey var böyle. Neyse. Burada da bir yer var ama yani burası olduğunu düşünmüyorum çünkü daha demin buraya atladığımda kötü oldu. O yüzden nereden gideceğiz bilmiyorum. Ben şimdi sandık gördüm. Gizli bölge değil ki abi, tamam. Şey yapılıyor yani. Şimdi arkadaşlar biz şöyle gidelim. Artık videoları o kadar uzun yapmayacağım ama yani istemesem de yani böyle bir uzun oluyor ya. Aha bak orada bizim kuzen. Oha oğlum bu ne ya? Arkadaşlar şunu açıp uçmam lazım. Öldürdük. Şimdi oraya nasıl çıkabilirim? Gerçekten oraya nasıl çıkacağız ya? Gel. Bunları böyle açınca bunları bizi böyle uçuruyor, o yüzden bunları açacağım ve gelecek. Gel lan buraya. Ya son saniye ışınlandı ya. Bunu böyle yapıyoruz. Şunu bırakalım.
Tamam, bunu indirdik. Şunu alalım ve şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunları sonra kapatacağım maalesef. Şu silahı. Aha, yaptık da. Şöyle geçtim. Bunu da çok güzel böyle aldım yani. Ne oldu? Profesör. Değişik değişik. Aa, şurada tüccar gibi bir şey var hemen. Ona gidelim. Ne diyor burada, fazla bir sürü şey var diyor. Şunu alalım. Bunu da alalım. Her şeyi alabiliyoruz, alamıyoruz. Adam kaçtı gitti. Ne yapacağız? Şurada para yeri var, oraya bakalım. Burada Supra bir şey var yine. Demek ki top almamız lazım, hemen gideyim ona. Dur bir dakika, bu adam bir yerden tanıdık gözüktü ama bu bir yerden acayip tanıdık. Bunun senin için hani şu silahım var, içeriye git ve al onu. Oğlum sen tam arkadaşlar kesin var ya, bu bizim kuzenimiz çünkü hiçbir şey burada şey takmıyor. Böyle şapka takmıyor. Dolandırıcıya denk geldik arkadaşlar. Girelim böyle. Bak demiştim arkadaşlar, bakın. Vay Allah'ım. Ev peşinde olduğunu gördüm. Burada kalacaksın. Ha ha. Kırmızı suya ihtiyacı olmayacaktır. İyi günler. Diyor ve gidiyor. Sonra buradan bir adam geliyor. Gitti mi? Senin için profesör yeni silah yükselt. Aha arkadaşlar, yeni şeyimiz. Bu ne? Böyle bir şey var. Aa, bu ne? Bunu böyle fırlat sonra şey yap.
Ha, harika. Bombayı düşmanı. Oo. Burada da onu yapacağız arkadaşlar. Oy. Daha nereye açtık boyu? Buraya böyle şey yaptık, tamam. Buraya böyle çıksam. Çıkamadım. Yine çıkamadım. Şöyle yapsam. Çünkü burada yani insan böyle boş yere bir şey koymaz. Aynen. Hasar. Silah hasar. O kadar yüksek. Arkadaşlar çok yüksek sesle konuşmamaya çalışıyorum çünkü yani şey sıkıntılı, kimseyi uyandırmak istemiyorum. Rahatsız etmek istemiyorum, o yüzden sessiz olacağım. Orada demin adamın dediği buydu yani, böyle şöyle yapıp tüm adamları tekte öldürebilirsin. Şimdi ne yapacağız? Burada bir şey var. Ama kim nereden geliyor diyecektim. Yok oğlum, bir para. Böyle kaçmaz ya para. Bildiğim beni almamak istiyor. Yani parayı almamı istemiyor. Böyle gidiyorum topta. Ne diyorsun? Bahçemi güzelleştirmek zıplaşarak çalıştırırım. Gerekli her şeyi bulara. Kırmızı. Burada. Bu ne, mor. Pembe, mor bir şey. Başka yeşil. Sarı. Öyle bir şey. Çok karmaşık renkler ya bu Supraland arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha oynamamı istediğiniz oyunlar var mı? Onları da yazmayı unutmayın. Yani sizin istediğiniz oyunları da oynamaya çalışacağım. Siz yeter ki bir oyun söyleyin. Mesela git şu oyunu oyna ya da bunu oyna. Söyleyeyim, ben de şey yapayım. Oynayayım. Şimdi bunları böyle İnşallah doğru olur, yoksa çıldırırım.
Yani abla bunu sen de yapabilirdin. Yaptım. Ya çok güzel. Yani çok tatlısın. İzin ver zıplatıcıları açayım. Açtı vallahi arkadaşlar. Ve açtı da açmasaydı diyecektim. Bu ne? O üçü de 10 coin değerinde arkadaşlar. Maşallah. Şöyle geri uçalım oraya. Şimdi şuradaki paraları alacağım. Durun bir şey deneyeceğim. Merak ettim. Ne olursa o arada çok iyi olur. Oluyor mu? Şöyle ha, olmuyormuş. Olur diye umut ediyordum da. Şimdi zıplatıcıları açtığına göre biz gidelim bir yerlere. Ama zıplatıcılar dediği sadece bu ikisi yani. Şöyle bakalım. Biraz daha araştırayım buraları, ondan sonra videoyu sonlandırırım. Çünkü artık öyle eskisi gibi uzun video çekmemeye çalışacağım. Burada bir şey vardı kırmızı, o yüzden şey yaptım arkadaşlar. Sen öyle çok konuşma. Para gel buraya. Para benden kaçıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Ama gizli bölme demezsin. Can yenileme artı 5. Sınırı. Oha arkadaşlar ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar. Bayağı uçurttu. Şunu alalım. Şunu niye böyle mesela yani? Hem haçlar çıkıyor, sonra o diye ses çıkıyor. Ondan sonra da şey oluyor. Para veriyor böyle. Bu ne ya? Galiba şunu alabileceğiz öyle arkadaşlar. Öyle bir şey var. Al şu parayı, şunu da al. Aldık. Şunu da alalım. Şöyle etraf biraz daha araştıracağım böyle. Bir şeyler yapacağım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız.
Ya bir daha nereye gitti ya? Neyse. Sen gülene kadar ben şey. Şu parayı alayım şunu. Şurada ayak basacak yer var. Burası Supra Ball istiyor. Burada 3 tane Supra Ball olmuş da 10 coin'lik şey var burada. Çok iyi. Bunu buradan aldık. Hemen şuraya koyalım. Şimdi sen niye orada şey gibi duruyorsun böyle salak gibi? Hoppa, geçtik arkadaşlar. Şu kapıyı açıyoruz. Oha, çok iyi. Gidelim oradan bakalım ne yapacağız. Ne alacağız. Hemen şöyle kapatacağım ve ondan sonra hemen şu yeteneğimi atacağım. Aynen öyle. Taktik arkadaşlar bunlar, taktik. Taktik tik tak tak. Taktik tik tak. Allah. Burada bir yer var. Burada paralar ve kılıç hasarı artı 5 var. Çok da bir şey yokmuş yani. Gelmesek de olurmuş. Ama yani o kadarcık bile para bu oyunda önemli arkadaşlar. Mesela geçenlerde bir şey alacağız mesela. Yani örnek olarak yani normal bir şey alacağız. Şey oluyor. Nedir? Alacağım ama sadece bir tane falan kalıyor, bir para. Bir coin yani. Oha, bayağı uçtu Supra Ball. Bunu açmak için şuraya gideceğiz ama bizim şunu açmamız lazım. Bunu şurada bir yol var. Oraya hiç gitmedim. Aynen. Burada gizli bölge falan çıkacak. Değil mi? Oo, oo arkadaşlar bayağı para çıktı. Maşallah.
Zıplatıcıları açtık. Başka birçok şey yapmadık. Şöyle bir araştırayım. Şu an şurada şunu kıralım. Canlanmasınlar ya. Şimdi biz şuraya doğru çok şey yapmadık. Oralara bir gideyim, şey yapayım bakayım. Oralarda çok şey yapmadım çünkü. Yine aynı taktik yapacağız arkadaşlar. Ve bunlar gelecek. Bir sürü. Şuradaki Allah'tan da şeyden sıkamıyor, duvardan. Lan şuradan bir sürü para var. Ama bu nereye gidiyor, nereye geliyor? Allah Allah. Oyun bazen böyle saçma sapan hatalar olabiliyor. Özellikle yani benim oyunumda var o hatası ya. Yani şurada sarı şey istiyor. Olur mu ya? Merak ettim. Olursa çok iyi olur. Vallahi oluyor. Evet arkadaşlar, öyleymiş harbi. Şöyle çıktım. Öyle atladım. Şöyle. Gizli bölgede de bomba hasarı. Burada büyük bir tane çevirim. Ha, bunu çevirmek için şey yapıyoruz. Hı. Oha. Helal olsun bana.
Yani buraya niye çıkacağım diye şey yapmadım ama gizli bölge. Yine. Bu ne? Silah alternatif hasarı. Garip garip hasarlar veriyor. Yok combo hasarı, yok alternatif hasarı, yok başka bir şey hasarı. Hasarda hasar ne hasarmış be kardeşim. Aha. Silah paraları alır. Arkadaşlar dediğim oldu. Bakın. Artık silahın mermisi paraları dokununca onları alır ama büyük paraları alamaz. Ha, şöyle küçük paraları alabiliyoruz ama maalesef büyükleri alamıyoruz. Yani 10 coin değerindekileri. Neyse şurada ki bulmacaları da çözüp bence bir artık videoya finish yapalım arkadaşlar. Burada bir yer vardı, oraya şimdilik gitmeyeyim. Şimdi bunu tam böyle koysam, bunu böyle yapsam, böyle alıp beyin bedava desem. Bunu açtım da. Arkadaşlar şu anda sıkıntılıyız. Bu ne? Ne oldu lan bunda? Oradan Supra Ball atacağız arkadaşlar, belli oldu. Supra Ball'u atmamız için de sıkma lan. Burada bir şey yapacağız ha. Supra Ball'u neyle fırlatacağız oğlum? Ha, şununla mı? Benim de kafa gitti ya akşam akşam. Şey yapınca öyle Şunu şöyle alsam. Bunu böyle atsam. Aynen arkadaşlar, oradaki kapıyı açtık. Buraya gizli bölge deme. Ha şükür. Her yere bir şey oluyor, ondan sonra hemen gizli bölge. Gizli bölge, gizli bölge. Ne gizli bölgeymiş kardeşim ya.
Açtık burada kapıyı. Açmasaydık burada kapıyı. Heh, geber ya. Ya bir git. Adam göründüğü gibi öldü. Saliselik. Allah. Bu ne? Bu bize Supra Ball atıyor. Tamam. Burada bir yer var. Tamam. Arkadaşlar eski videolardan taktikler. Eski videolarımı hatırlarsanız. Öyle bir şey istiyordu da oğlum siz ne yapıyorsunuz orada ya? Bu kapıyı açtık. Şuna şöyle sıkalım. Neyi açtı? Şu zıplatıcıyı açtı. Allah. Arkadaşlar video çok olmuş. Şunları da öldürüp video işini kapatalım. Şu can şeyini aldım. Evet arkadaşlar, videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya en az 10 like atmayı unutmayın ve ne olur beni artık bir 100 abone yapalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.